Narsist hangi aşamada ne zaman terk eder? Bundan bahsedelim. Şimdi narsistin amacı istismar etmektir arkadaşlar. Narsist istismardan beslenir. Yani e, ne kadar değersizleştirebiliyorsa, yetersiz hissettirebiliyorsa, e, aşağılayabiliyorsa, yeri geldiğinde hakaret edebiliyorsa ve bunu rahat bir şekilde yapabiliyorsa onun için hiçbir problem yoktur. Ama ne zaman sizin artık posanız çıkar, manipüle edile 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 artık ruh sağlığınız bozulmaya başlar. İşte o noktada posanız çıktığında artık onun için e, bir besin kaynağı olmaktan çıkarsınız. Duygusal bir besin kaynağıydınız çünkü sizden besleniyordu. E, çıkarsınız, bu sefer ne olur? Sizi terk eder. Daha iyi beslenebileceği, manipüle edebileceği, biraz manipüle ederken mücadele edebileceği birisini arar. Ya da şöyle olur, siz çetin ceviz çıkarsınız. Siz asla manipülasyona, istismara geçit vermezsiniz. E, o zaman da sizi manipüle edemeyeceği için ve sizden beslenemeyeceği için o zaman da sizi terk edebilir. İki seçeneği vardır. Bunun dışında terk etmez arkadaşlar. Çünkü e, amaç istismarın devamıdır. Amaç duygusu olarak kendi ego tatminini sağlamaktır. Buna müsaade ettiğiniz sürece, evet posanıza çıkmıyorsa, kolay kolay da hani tükenmediyseniz, o enerji kaynaklarınız bitmediyse terk etmez.